Selam arkadaşlar. Bu videoda Instagram'da görüldüyü nasıl kapatabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a girdikten sonra profilime geçiyorum. Evet, şu an profildeyim ve görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta en üstte 3 çizgi var. Buraya tıklıyorum. Daha sonra biraz aşağı kaydırdığımda mesajlar ve hikaye yanıtları var. Şimdi buraya giriyorum. En alt tarafta okundu bilgisini göster yazıyor. Görüldüyü tam olarak buradan kapatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi okundu bilgisi butonu şu an aktif. Bu butonu kapattığınızda DM kutunuzdaki mesajları istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Mesaj gönderen kişi sizin o mesajı okuduğunuzu kesinlikle anlayamaz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.